Kayseri'de 7 yıldır bebek sahibi olamayan Adabaş çifti yeni bir yöntem denedi. Yapay zeka yöntemiyle ikiz bebek sahibi oldular. Bu yöntemde en sağlıklı embriyo seçildiği için bebeğin genetik hastalıkla doğması da önlenmiş oluyor.
Kim gelmiş anne?
Zeynep Derin ve Utku Doruk, yapay zeka ile dünyaya gözlerini açan ikiz kardeşler. Onlar Kayseri'de başarılı bir doğumla dünyaya geldi.
Bu yapay zeka yöntemiyle en kaliteli, genetiği en normal embriyoları seçebiliyoruz. Böylelikle sağlıklı gebelikler elde edilmiş oluyor. Şimdi yapay zeka dediğimiz şey bu. Artificial
Yapay zeka sistemiyle Dünya Veri Bankası'ndaki embriyolar karşılaştırılıyor.
yapıyoruz. Yapay zeka bize diyor ki bu ilk hastada olduğu gibi o embriyoları embriyoskop denen bir cihaz var.
Karşılaştırma sonucunda en uygun ve gebelik getirme şansı en yüksek embriyo seçiliyor.
Onu isimlendirmişler.
En sağlıklı embriyonun seçilmesi bebeğin genetik hastalıkla doğmasının da önüne geçiyor.
Ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırdım. Hani nasıl olacağını çok kaygılandım ilk başta. Ve hocam ilk bunu bana gebesin diye söylediği günü hiç unutamıyorum.
Yapay zeka sistemi yıllardır çeşitli tedavi yöntemlerini deneyen ailelere umut oluyor.